Büyük şehirler içerisinde Sivas'ın da yer almasını canı gönülden bir Sivaslı olarak istiyoruz. Sivas coğrafi bakımından Türkiye'nin en büyük topraklarına sahip olan bir il. Ordu büyük şehir olduktan sonra Sivas'ın olması elzem gibi geliyor bana.
Sivas'a ne gibi faydası olur büyükşehir olursa?
Büyük şehir olursa büyük şehrin getirdiği, onu kesin bilmiyorum da, yani yardımlar, büyük şehire olan katkılar diğerlerinden daha fazla olduğu için büyükşehir olmasında yarar görüyoruz biz.
Şehir olmasını isterim.
Sivas'a ne gibi faydalar olur?
Çok büyük faydalar olur. İşten dolayı, şeyden dolayı artar yani. Çok güzel olur. Her yönden faydalı olur.
Burada 70'te gittim. Yani olsa iyi olur ama ufak nüfus az. Zaten milletvekili 7 idi, 5'e düştü. Nasıl olur yani bilmiyorum.
Memnun oluruz. O imkanlar daha fazla geliyor büyük şehirlere. Onun için Tokat'ın olmasını çok arzu ederiz. Çok memnun oluruz çünkü Tokat'ta her yönden gelişme olur. Girdileri fazla olur. Çok iyi olur yani.
Yani küçük bir şehir zaten. Yani iki dağın arasında sıkışmış bir şehir. Tabii ki istediğimiz bazı şeyler var. Hızlı trenin gelmesi mesela. Sivas'a geliyor. Diğer taraftan ilçelerden geçiyor mesela. Tokatlı milletvekillerinin daha çok çalışması lazım. Ve Tokatlı'nın da milletvekillerine baskı yapması lazım. Mesela her seferinde oy veriyorlar, gönderiyorlar. Verdikleri oyun da takibini yapmaları lazım.
Evet, şimdi büyükşehir olması Tokat için sevindirici bir olay olur. Bu konuda gelişmişlik belirtisidir büyük şehirler. Tokat'ın da gelişmesine katkı sağlayacağını inanıyorum. İnşallah temennimiz gerçekleşir. Memnun oluruz yani.
Lazımdı. Biz bekliyorduk ama işte haksızlık oldu diye düşünüyoruz. Olsun. Memleketimiz büyükşehir olsun yani istiyoruz biz. İlla ki faydaları olacak teşviklerden dolayı mesela nasıl diyeyim ben sana, işçi çalıştırmada faydası var. Belediyelere gelen yardımlarda etkisi olur. İlla ki faydası olur. Ve ben Elazığ'ın Malatya'dan daha evvel büyükşehir olmasını bekliyordum. Olamadı maalesef. Olsun istiyoruz.
Vallahi büyük olsa daha iyi faydalı olur. Daha istiyoruz yani olmasına. Daha hizmet de olur. Daha her şey olur. Olsa daha faydalıdır yani bildiğime göre yani.
Elbette isteriz. Yani şimdi büyük şehir olduğu zaman daha büyük hizmetler getirilir. Yani nüfus kalabalık olur, göç fazla gelir. Yani imkanlar da olur yani bizim bildiğimiz kadarıyla. Daha güzel olur. İsteriz elbette. Bir vatandaş olarak isteriz. Bugün büyük şehirlerde görüyoruz yani ne hizmetler getirdiğini. Biz de bunu isteriz yani.
Ya artıları varsa tabii ki isteriz yani, kim istemez ki neticede büyükşehir olmanın mutlaka ki avantajları var. Yani dezavantajların yanı sıra. Ama büyükşehiri kaldırabilecek kapasiteye bir kere sahip olması gerekiyor.